Alıp başımı gitsem buralardan, sahte gülücüklerden, gerçek olmayan sevgilerden, dostluklardan, bu keşmekeşliklerden, onca kalabalık içindeki yalnızlıklardan, alıp başımı gitsem buralardan, dertsiz tasasız kalsam bir yerlerde, hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey söylemeden, alıp başımı gitsem buralardan, riyakârlıklardan, kadir kıymet bilmezlerden, nankörlük edenlerden, menfaat peşinde olanlardan, uzaklaşsam hesapsızca, usul usul buralardan, bildiğimiz bilmediğimiz bütün düşmanlardan, Allah'a havale ettiğimiz vicdansız insanlardan, namertlerden, bütün tükenmiş duygulardan, alıp başımı gitsem buralardan, kula kulluk edenlerden uzaklaşsam, sessiz sedasız, usul usul gitsem buralardan, gitsem buralardan.